Mezar ruhumuzun değil de bedenimizin kabri olduğuna göre mezar ziyaretinin ölüye ne faydası var? Konulardan konulara geçiyoruz. Belki böylece ilginizi de ee, sürdürmenizi sağlamak mümkün olur. Efendim, mezar, kabir, bedenin kabridir. Ruhumuzun kabri başkadır. Ruhumuzun kabri inançlarımıza, ibadetlerimize, sosyal ilişkilerimize, ahlakımıza, itaatkar ve isyankar oluşumuza göre yapılanır. Ya cennetimsi bir mahaldir ya da cehennemi bir çukurdur. Azap mahallidir. Böyle olmakla beraber bedenin kabri ile ruhun kabri arasında belirleyemediğimiz bir ilişki nedir? Mevcuttur. İnsan rüya görürken örneğin eşi tarafından uyandırıldığında rüyada yaşadığı e, mekandan, öyle ifade edelim, zamandan bir anda kopuyor ve yatağında uyanıyor. Rüyada tabir caizse yaşadığı zaman ve mekanla nasıl bir bağlantı varsa aynen ruhun kabri ile bedenin kabri arasında da bir bağlantı var. Bu arada bazı soruları da cevaplandırmış olayım. Efendim, kabir azabı varsa, kabir nimetleri varsa, e, adam toprak kabri yok da hayvanların karnında ya da denizlerin dibinde ya da, ya da Amerika'nın uyguladığı gibi Irak'ta vesaire ülkelerde nükleeri andıran kimyasal, efendim, biyolojik silahlarla eritilmiş insanlar. Hiç önemli değil. Asıl kabir, ana kabir ruhun kabridir. O bakımdan kabir ahkamı değişmez. Şimdi efendim bu ilişkiyi kuramıyoruz ama şunu söylememiz mümkün. Beden, ruhun kabrinin dünyamızla irtibatı bedenin kabri ile, bedenin kabri bir araç oluyor, ruhun kabrine intikaller oluyor.
Peygamberimizin sevgili kardeşlerim Medine'de Cennetül Baki kabristanını ve Uhud şehitliğini ziyaret etmesi ve dua etmesi kabir ziyareti ve duasının meşruiyeti ve faydasına delildir. Kaldı ki Tevbe suresinin seksen dördüncü ayeti de kabir ziyaretine dolaylı delildir. Bu ayette Yüce Mevlamız وَلَا تُصَلِّ عَلَى أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَى قَبْرِهِ buyurur. O inkar içinde ölenlerin namazlarını kılma. Cenaze namazlarını kılma. Onların kabirlerini de ziyaret etme. Çünkü onlar Allah'ı ve peygamberi tanımadan isyankarlık içinde can veren tiplerdir. Bu arada bir vesile ifade edeyim. Adam ömür boyunca İslam karşıtıdır. Getirirler, musallaya koyarlar. Müslümanlardan cenaze namazını kıldırmasını isterler. Ünlü bir sanatçımız, hayretler içindeyim, yakılmasını vasiyet ediyor. Şimdi bunu neden kalkıp musallaya getiriyorsunuz? Müslümanlara cenaze namazını kıldırtmak istiyorsunuz? Yürek yok. Kafirliğimizde dahi yürekli değiliz. Onu alamıyor gözüne. Şimdi çok ender tipler var. Beni gömün. Ünlü bir edebiyatçımız vardı. Gömün beni, üzerinizden de geçsin bir makine, dümdüz olsun. Böyle yiğit kafir türü yok. Münafık türler egemen. Bizi de mahkum ediyorlar. Ha, inkarcı tiplerin kabirleri ibret olması için ziyaret edilebilir. Bu istisnadır. Şimdi inkarcıların kabirlerinin ziyaret edilmesinin yasaklanmış olması müminlerin kabirlerinin e, ziyaret edilebileceğinin delilidir. Kaldı ki Peygamberimiz İslam'ın ilk dönemlerinde cahiliyet adetlerini, dövünmelerini, feryatlarını, e, ölçüsüz e, ızdırap duymalarını men etmek için özellikle de kadınları Peygamberimiz kabir ziyaretinden men ettiler. Ama sonradan ben size kabir ziyaretlerini yasaklamıştım. Ama şimdi size bu yasağı kaldırıyorum. Kabirleri ziyaret edin. Zira kabirler size ahiret hayatını hatırlatır. Evet. Şimdi bazı yerlerde daire fiyatları fevkalade e, ucuzluyor. Kabirleri gördüğü için. İnsanlar ölümden ürküyorlar. Zaten izlediğiniz televizyon dizilerinde her bir dizide zaten ölüm var. Hele bu Amerikan yapıtlı filmleri izliyorsanız zaten hayvan öldürür gibi İnsan öldürmenin binlerce tanığı oluyoruz. Efendim neden, neden e, eğitim sistemimizde bu kadar çöküntü var? Neden çocuklar en basit durumlarda kavga ediyorlar, birbirlerini bıçaklıyorlar? E bu eğitim sisteminin Allah yok, haşa, peygamber yok, halal yok, haram yok, ahiret yok. Tamamen maddeci temeller üzerinde yetiştirdiğiniz bu insan tipinden ne bekleyebilirsiniz ki? Olacağı bu. Çünkü bir çocuk akil baliğ oluncaya kadar ya da aklı başına gelinceye kadar, yirmi yaşına gelinceye kadar binlerce, on binlerce kez işkenceye tanık oluyor. İnsan öldürmeye tanık oluyor. Umuru adiyeden. Evet, ihtiraslardan, haramlara bulaşmaktan, zulümden korur, ruhen inceltir. Efendim, bazı ilmihal kitaplarında, bu ilmihal kitaplarının bazı hükümlerine değinmek istemiyorum. Öyle bir şartlanmış ki bizim mümin kardeşlerimiz doğruyu açıklamaya, açıklamaya çekiniyor. İlmihal kitaplarında var ama ne Kur'an'i bir temeli var ne de hadiste bir temeli var. Onun için feryat edercesine ağlamadıkları, dövünmedikleri sürece kadınların kabir ziyaretinde bir engel yoktur. Çünkü onlar için de ahiret hayatını hatırlatır. Özel günlerinde ziyaret etmelerinde de bir sakınca yoktur. Kabir hayatının, kabir ziyaretinin meşruiyetine bir delil de Peygamberimiz dirilere selam verdiği gibi ölülere de, kabirlere de selam verirdi. Esselamu aleyküm dâre kavmin müminin ve inna inşaallah bikum laikun. Değişik metinler var. Ey bu kabristanın müminleri, yatıkları, selam olsun size. İnşallah biz de yakında size kavuşacağız. Evet, hayat, ölüm, ölüm, hayat iç içe.